Bir ayetle yine karşınızdayım ama bugün ayet seçemedim. Çok, yani bir ayeti okuyacaktım ama birçok ayet çıktı karşıma onun öncesinde. O yüzden bir ayeti bugün kısaca hemen birleştirerek iki ayet, belki bir üçüncüyle destek sağlayabilirim. Kendi durumlarınıza göre bunu alıp düşünebilirsiniz. Burada motomot ayetleri hiç asla düşünmeyin. Orada o kişiler, Yahudiler, Hristiyanlar gibi düşünmeyin. Yahudileşmişler, Hristiyanlaşmışlar. Ee, şu anki toplumdaki bu bozulmalar, bu sapmalar, bunları düşünerek zihninizde düşünürseniz kendi ailenizde, çevrenizde, iş yaşamınızda ayetler daha cuk oturur insanın içine. Ayetleri buradan kendiniz araştırmanın yerini söylemiyorum size. Bir de sözleşme yaptığınızda Allah'ın huzurunda verdiğiniz sözü yerine getirin. Allah'ı kefil ederek bağladığınız yeminleri tekit ettikten sonra, yani onayladıktan, bir yere yazdıktan, altına imza attıktan sonra hiç şüphe yok ki Allah yaptığınız her şeyi bilir. Yani bir sözleşme, illa böyle sözleşmeyi yazılı böyle e, ev kirası mukavelesi yapıp da sonra hakimlere koşuyorlar, işte şöyleydi böyleydi, hep belgeye göre yapılıyor ya. Ben de hep Goddanın yasası diyorum. Allah'ın yasası, yasaya göre yaşamak gerekiyor ya. İlahi mahkemede Allah'ın huzurunda iki kişi birbirine söz vermişse bu Allah karşısında bir sözleşme hükmündedir. Borç harç konusunda bu dünyevi konularda, ticari konularda yazın diyor Allah. Ama gönül konularında, söz verip bir şeyi sözü tutma konularında illa bunu bir yere yazmana gerek yok. İki gönülün bildiği şeyi bir de Allah biliyorsa o zaten akitleşmiştir, kesinleşmiştir. O yüzden tekrar ediyorum, bir de sözleşme yaptığınızda Allah'ın huzurunda verdiğiniz sözü yerine getirin. Allah'ı kefil ederek bağladığınız yeminleri tekit ettikten sonra bozmayın. Hiç şüphe yok ki Allah yaptığınız her şeyi bilir. Ardından devam ediyor ayet. Aslında bunu okuyacaktım ama bunu da birleştiriyorum. Bir topluluk diğer bir topluluktan sayıca, nüfuzca, malca daha çok olduğu için yeminlerinizi aranızda bir aldatma ve işi bozma sebebi kılıp da ipliğini sağlamca büküp eğirdikten sonra çözen, böylece bütün emeğini, emeğini boşa çıkaran ahmak kadının durumuna düşmeyin. Gerçekten Allah sizi bununla sözünüzü yerine getirmekle veya nüfuz ve servet çokluğu ile imtihan eder. Kıyamet günü hakkında ihtilafa düşmüş olduğunuz şeyleri size açıklayacak ve karşılığını verecektir. Bakın bunu öyle güzel Rabbim ayeti öyle böyle içi çok açılıp böyle saatlerce konuşulacak bir ayet ama dilim döndüğünce ben kısaca anlatmak istiyorum. Bir topluluk, bir aile, bir kavim, bir el alem ne der tanrısı, yani bir topluluk ve diğer topluluğa karşı sana baskı uyguladığında, sana zulmettiğinde, el alem ne der tanrısının dediklerini yapmaya çalıştığında Yemin edip durumu kurtarmak için, kendini kurtarmak için yemin edip ve yemini kendi aranda karşılıklı bir sözleşme yapmışsın bak az önce. Sözleşmeyi bozuyorsun. Bir söz vermişsin Allah'ın huzurunda. Allah'a bir söz vermişsin. Sonra o sözü bozuyorsun. Ve yemin ediyorsun o topluluktan gelen baskılardan, el alem ne der tanrısının baskısından korktuğun için, tırstığın için ölüm kaygısı, onur, gurur kaygısı, her ne kaygısıysa bu kaygıyla yalandan da bir de üstüne yemin edip ipliğini sağlamca büküp eğirdikten sonra çözen, yani bir şeyi örüyorsun, ilmek ilmek hayatı örüyorsun, bir sözler veriyorsun, Allah'a sözler veriyorsun, karşındakine sözler veriyorsun, ilmek ilmek örüyorsun ve hani en son düğümü atarsın ya kazak sökülmesin diye. O yüzden Allah böyle metaforla anlatıyor. Sonra da bunu yaptıktan sonra bu bütün emeğini bir çektin mi sonra, eğer doğru durmazsan, dik durmazsan, verdiğin sözün, Allah'a karşı verdiğin sözün, Allah'ın huzurunda verdiğin sözün arkasında durmazsan o ip diyor. Böylece bütün emeğini boşa çıkaran ahmak kadının durumuna düşmeyin. Allah bakın hep insanı nasıl güzellikler uyuyor. Gerçekten Allah sizi bununla sözünüzü yerine getirmekle ve nüfus çokluğu ile imtihan eder. Yani karşı tarafın mal mülk baskısı, zulüm baskısı her neyse parayla kandırılabilirsin, e, vaatlerle kandırılabilirsin, tehditlerle kandırılabilirsin. Ama diyor nüfus e, sözünüzü yerine getirmekle sizi servet çokluğu ve nüfus baskısıyla sizi imtihan edecektir. Ama kıyamet gününde bu hakkında ihtilafa düştüğünüz ve yanıldığınız, hatalı bir yola saptığınız şeyden Allah sizi sorumlu tutacak ve hesaba çekecektir. O yüzden insan yaptığınızı hatta bir ayetle ileride destekliyor. Bunu sonra söyleyeceğim. Uzun olmasın, bu bir ayet videom kısa olsun istiyorum. Daha sonra devam ediyor. Aynı surede yeminlerinizi aranızda bir aldatma ve fesat aleti yapmayın ki sonra ayağı, ayağınızı sağlam bastıktan sonra ayağınız kayabilir. Allah'ın karşısında verdiğiniz sözleri de değersiz bir menfaat karşılığında da satmayın. Hoşçakalın.